Bu yaşananların hiçbiri sürpriz değil. Senin arkandan iş çevirmesi, şirketi ele geçirmeye çalışması. Ama ben kocamı tanıyorum. <laughs> Maalesef çekileceksin. Al ne istiyorsan senin olsun diyeceksin. Yapma Aga. Sen dişinle tırnağınla getirdin bu şirketi buralara. Geceni gündüzüne kattın. Evlatların için yaptın hepsini. Lütfen böyle kolay pes etme. Bir karın olarak değil, bir anne olarak istiyorum bunu senden. Evlatlarının hakkına sahip çık. Yoksa çok yazık olacak. Bitti mi şans? Bitti Hakan, bitti. İyi. Sarsan. Üstü kalsın yavrum. kızım. Hayırdır? Ne oldu kızım? Kötü bir şey mi oldu? Kötü bir şey mi oldu? <laughs> Öyle büyük var ki üstümde. Ne atabiliyorum? Ne sırtlanabiliyorum? Ben ben, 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 ne yapacağım bilmiyorum ben de. Yavrum, beni korkutma. Ne yüküymüş bu, ne derdiymiş? Anne ne olur sorma. Ha? Anne ne olur sorma. Sadece dinle. Zaten kimse dinlemiyor beni. Her şey o kadar üstüme geliyor ki. yorulduk ki. Keşke hep böyle dizinin dibinde olsaydım. O zaman kimse benim canımı acıtamazdı. Sen korurdun beni. Kollardın. Sırtımı sıvazlardın beni. bir yere. <laughs> kalalım biraz böyle. İhtiyacı var sana. Duydum diyorum babaanne, duydum. Kendi kulaklarımla duydum. Resmen boşanıyorlar. Resti çekmişler birbirlerine. Niye anlamadın? Ben anlamıyorum ki. Nedim duydu mu? Yok. Yok aman Allah'tan duymadı o. Duymasın zaten. İyi bari. Ama buna bir çare bulmak lazım. Boşanırlarsa Nedim'in gönlü Cemre'ye kayar. Seni de bir çırpıda gözden çıkarıverir. Ah, tehlike çanları çalıyor. Seni kapıya koyması an meselesi. Vallahi ama. Kız babaanne sen ne güzel su benim için öyle sağ ol ya. Kızım doğruya doğru. Boşatmamaya bakacaksın. Cemre boşa çıkarsa Hemencecik senin tahtına oturuverir. Sen de böyle arkalarından öküzün trene baktığı gibi bakarsın. Cemre. Cemre. Allah aşkına söyle. Bak kaç zamandır soruyorum cevap vermiyorsun, kaçıyorsun. Allah aşkına anlat. Nedir bu Nedim için evlendik meselesi? Bak. Hani diyorsun ya yoruldum diye. İnan ki benim kadar yorulamazsın. Benim şu ana yüreğimin taşıdığı yükü taşıyamazsın. Söyle. Söyle. Haklısın. En başında anlatmalıydım. Böyle gerekti. Biz en başından beri Nedim korumak için evlendik. A, ama sana artık gerçek oldu dedi. Sen Cenk birlikte kalıyorsunuz. Siz birlikte yatıyorsunuz aynı odada. Ben, ben anlamıyorum ki bu bu nasıl Nedim için evlilik? Ne biz biz hiçbir zaman ile gerçekten evli olmadık. Biz Nedim için evlendik. Sadece sizi öyle gözüksün istedik. Çünkü benim bu köşkte kalmamın tek yolu buydu. Cenk de bana yardım etti. Anne.. Biz boşalıyoruz. ben biliyorum. Ben, ben biliyorum, ben seni çok üzdüm. Ama söz bir daha üzmeyeceğim seni. Sen kendin için en doğrusunu yaparsın. Yaparsın. Her bir de tutarken boşalın bakalım. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.